Gelin biraz da bugün sporcuları çekiştirelim beraber. Mesela ne? Sporcular nelerle beslenmemeli öncelikle? Hazır paketli gıdalar tüketmemeli. İşlenmiş ve sağlıksız gıdalar almamalı. Özellikle paketli gıdaların içindeki bazı yoğun tuzlu içeriklerini almamalı. Ne mesela? Monosodyum glutamat gibi tuzlardan uzak durmalı. Özellikle paketin içeriğinde bunu görüyorsak hemen bırakmamız gerekiyor usulca. Onun dışında her zaman dediğimiz gibi kaliteli içerikler, doğal beslenme, bunlara dikkat edecek. Bir de steroid gibi doping etkisi olabilecek gıdalardan uzak duracak, içeriklerden uzak duracak. Peki neler kullanabilir? Sporcuların üzerindeki tek baskı fiziksel baskı mı sizce? Tabii ki değil. Daha yoğun belki de yaşadıkları bir ruhsal baskı var. Başarmak zorundalar, daha çok çalışmak zorundalar ve sürekli motive etmek zorundalar kendilerini. Bunu yapmaksa çok zor. Bunun için Bach çiçeklerinden yardım alabilir. Daha moralize olurlar, daha pozitif bakarlar, daha başarmaya yakın hissedebilirler kendilerini. Bir de enerji desteği olarak Şüşler 2, 3, 5, 8'i alabilirler. Bu da hücre içinden başlayarak bir enerji üretimini destekler. Böylece bütüncül olarak sporcularımızın sağlığına destek olabiliriz. Bu da aramızda kalsın.